Evet jöle almamız lazım bizim.
Jöleyi bulacağım. Sanki üst katta olma ihtimali var mı ya? Emin misin mutfakta olduğuna?
Evet.
Jöleyi bulmamız lazım. Jöle...
Jöle buldum.
<laughs>
Şurada.
Nerede ya? Kapıyı ne zaman kilitledin ya?
Aldım. Hah tamam kırmızı oldu. Yeşil anahtar. Kırmızı lazım baba.
Açmıyor mu bu?
Aa, kırmızı lazım.
Allah Allah. Hiç böyle olmazdı.
Aa baba dur. Ben hatırladım kırmızının nerede olduğunu.
Nerede?
Aşağı şuraya git.
Hı.
Şuradan.
Nerede?
Burada masadaydı. Nerede?
Aa burada işte.
Aa evet burada.
Bulduk.
Aldım.
Geliyoruz. Scaryteacher. Bekle bizi. Kırmızı anahtarı bulduk. Bizi kandıramazsın öyle kolay kolay.